Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugün size kaktüsler de dahil sukulent türü bitkilerin nasıl ortamlarda mutlu olduğundan ve saksı değişimlerini nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Bu videoyu LECAT sponsorluğunda çekiyorum. Açıklamalara bırakacağım linkten tam bir yıl boyunca Gizem 10 kodunu kullanarak ekstra %10 indirim elde edebilirsiniz. Yerli üreticimiz LECAT, LECAT Mix adını verdiği, içerisinde farklı bitki türlerine göre besleyici materyal ve kil bilyesi bulunan bir karışım geliştirdi. Ben bir yıldan fazla bir süredir bu karışımları deniyorum ve şimdi size kaktüs ve sukulentler için uygun olanını anlatacağım. Öncelikle sukulent türlerine değinelim. Biz bahsederken dikenlileri ve dikensizleri ayırmak için kaktüsler ve sukulentler diyoruz ama aslında sukulent vücudunda su tutan bitki demek. Yani kaktüsler de genel adlarıyla sukulent türlerinden. Dikenli dikensiz ayrımına devam edebilmek için kaktüsler ve sukulentler demeye devam edeceğim. Bu dostlarımız çok farklı alanlarda yaşayabiliyorlar. Biz genellikle çöl ortamında, yarı çöl ortamında yaşıyor diye düşünüyoruz. Genel hatlarıyla doğru olabilir ama tropik yağmur ormanlarında yaşayan türlerimiz de mevcut. Mesela yılbaşı kaktüsü diye bildiğimiz Schlumbergera ya da Rhipsalisler daha tropik tür kaktüslerimiz. Bugün genelde evde baktığımız türleri konuşacağız. Dikensizleri düşünelim. Havortiyalar, aloeler, krasulalar, sempervivumlar, eşeveriyalar. Dikenlileri düşünelim. Neler var? Ekinopsisler, mammilaryalar, böyle taç gibi çiçekleri olur. Opuntiyalar, tavşan kulakları, sütun kaktüs dediğimiz cereuslar. Bunların hepsi sukulent bitkiler. Bitki bakımında yeniysek ya da fazla sulamaya meyilliysek bunlar genelde çok sık problem yaşadığımız türler. Tropik türlerimiz fazla sulamayı bir tık tolere edebilirken sukulentler, kaktüsler bunu tolere edemezler. Burada fazla sulamadan kastımız çok sık sulamak ya da çok fazla miktarda sulamak değil. Bitkinin içerisinde bulunduğu materyalin uzun süre ıslak kalmasından bahsediyoruz. Siz çok nadiren sulasanız bile çok su tutan bir materyale dikim yaptıysanız ya da çok büyük saksıda bakıyorsanız işte o zaman çok uzun süre kökleri ıslak kalabilir. Bir anda yapraklarını döktü, şeffaflaştı, sarardı, karardı, ortası yamuldu, üstünde siyahlıklar, kahverengilikler var. Genellikle sulama stresi belirtileridir. Şimdi dikkat etmemiz gereken noktaları konuşalım. 1. Tropik olanlar nemliliği biraz daha iyi tolere edebilir ama genel olarak kaktüslerde, sukulentlerde iki sulama arasında toprak karışımının kuruması çok önemli. 2. Kök sistemleri genelde nemli ve yağışlı bölgede yaşayan, orman altında yaşayan işte philodendronlar gibi çok gelişmiş değildir. Bazılarında kazık kök görülebilir ama genel olarak bitkinin etrafından çok da uzaklaşmayan böyle sığ, ince tüy gibi kökleri vardır. Bu yüzden boyuna göre saksı seçmek çok önemlidir kaktüs ve sukulentlerde. Ben bunu büyüğe dikeyim, o zaten onun içini doldurur diye düşünmeyin. Materyal çok uzun süre ıslak kalıyor. Vücudunda da su tutuyor, o suyu da kullanmıyor.
O yüzden kök çürümesi büyük saksı seçimlerinde maalesef yaşanabiliyor. 3. Dikim materyali mutlaka drenajı yani geçirgenliği iyi, suyu tutmayacak bir materyal tercih etmelisiniz. Ben sadece torf aldım, diktim olmaz, geçirgenliğini arttırmak zorundasınız. Tabii ki adapte olanlar çıkabilecektir ama genellikle sonuç hüsran olur. İşte bu noktada lecat Sukulent Kaktüs Mix'e geliyorum. Ben karışımı nasıl yapacağımı bilmiyorum. Malzemeleri alıp evde depolayabileceğim bir alanım yok. Her bitkinin türüne göre ayrı ayrı karışım yapmak çok zor oluyor diyorsanız sukulent ve kaktüsler için bu ürünü deneyebilirsiniz. Ben meraklı olduğum için markanın mühendisleriyle de konuştum. Bu ürünleri uzun süre farklı tür bitkilerde denemişler. Hangisine ne kadar besleyicilik eklersek daha iyi olur, daha optimum ortamı yaratırız diye düşünmüşler. Ve nihayetinde 3 farklı ürün çıkarmaya karar vermişler. Kaktüs ve sukulentler için olan bir lecat mix var. Saksıda tarım için kullanılabilecek olan bir lecat mix var. Bir de süs bitkileri için olan bir lecat mix var. Bu 3 ürünün içerisindeki besleyicilik oranları da birbirinden farklı. O yüzden bitkinizin türüne göre bir lecat mix seçmeniz çok önemli. Sukulent ve kaktüsler için olanın içerisinde genellikle 0,3 milimetre ağırlıklı kil bilyesi var. Ayrıca içerisinde kaktüs ve sukulentlerin bir sezon boyunca beslenmesine yetecek kadar da besin elementlerini içeren bir karışım var. Bunlar zaten çok fazla beslenmek isteyen arkadaşlarımız değil biliyorsunuz. Ben yılda taş çatlasa 2 kere 3 kere besin veriyorum. Bununla dikim yaptığınız zaman bir yıl boyunca bana sorarsanız 1,5 yıl kadar da idare edebilirler. Bir daha bitkinizi beslemenize gerek yok. Mesela bu Gasteraloe'yi ben geçen sene dikmiştim. Bir sürü yanlarından yavruları çıktı. Acayip gelişim gösterdi. Daha da henüz bu sene hiç beslemedim. Bir yıldır hiçbir şekilde beslenmeden kaktüs sukulent mix içerisinde yaşıyor. Burada da 2 tane havortia var. Onlar daha bu bahar başında dikildiler. Bunları seneye kadar hiçbir şekilde beslemeyeceğim. Kaktüs ve sukulentlerimi lecat mix'e alırken mutlaka köklerini iyice arındırıyorum. Oda sıcaklığında su içerisinde böyle hafif gıdıklayarak temizliyorum. Genel olarak saksı değişimi yaparken 1-2 gün önceden bitkinizi sularsanız o materyal çok daha kolay ayrışır köklerden. Kuru kökler daha çabuk hasar alır, daha çabuk kırılır. O yüzden hafif nemli olmasını tercih ederiz. En önemli nokta kesinlikle yıkanmaması gerektiği. İçerisinde besleyici materyal var dedik. Eğer bunları yıkamaya kalkarsanız o besleyiciliği akıtıp götürmüş olursunuz. Köklerimi temizledim, arındırdım ve boyuna göre bir saksı seçtim. Altına böyle bir miktar 3'te 1, 4'te 1 oranında lecat mixi koyuyorum. Onun üzerine bitkimi oturtuyorum. Bitkimin normal kök boğazı eski seviyesinde olması lazım. Yanlarından küçük bir kaşıkla ya da kürekle dökmeye başlıyorum. Onlar aralardan sıyrılacaklar, pıtır pıtır saksının içerisini dolduracaklar. Burada şunu eklemem lazım. Normalde lecat kil bilyesinde yaptığımız gibi aşağıda biraz su katmanı olacak şekilde bir şeyin içerisine oturtmuyoruz. Normal toprak karışımına nasıl dikiyorsak aynen buna da öyle dikiyoruz. Dikimde kökler hasar görmüş olabileceği için sulamayı bir haftadan önce yapmasak çok iyi olur. Üstü kuru görünüyor ama altının kuru olup olmadığını anlayamıyorum diyenler için nem ölçer kullanılabilir büyük saksılarda chopstick olabilir, çöp şiş çubuğu olabilir.
Böyle küçüklerde yine mutlaka bir işte kürdan batırabilirsiniz. Aynı keki kontrol eder gibi ıslaksa sulamıyoruz. Kuruysa yine araya 1-2 gün koyun, 1-2 gün sonra sulayın. Normalde torf ya da torf karışımı kullandığımız zaman bir süre sonra çökme olur biliyorsunuz. Lecat kil bilyesinde ve lecat mix'te böyle bir problem yok. Kil bilyesi ömürlük bir malzeme. Yapmanız gereken şey sadece bir sezon sonra artık besleyici ortamın kalmadığını bilmek. Bitkinizin sulama suyuna bitkinin ihtiyacı olduğu miktarlarda bitki besini ekleyerek vermek. Onda da dediğim gibi yılda maksimum 2-3 yeterli olacaktır. Kök sistemleri çok gelişmemiş dedik. Dolayısıyla çok sık saksı büyütmeye ihtiyaç duymazlar. Değişim yaparken de bunun içerisinden çıkarırsınız. Daha büyük saksı için yine lecat mix ya da lecat kil bilyesi ekleyip bunu böyle harmanlayıp o şekilde dikim yapabilirsiniz. Bu materyali tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Uyarmam gereken iki nokta var. Bir tanesi tamamen çürümüş bitkiler. Onlar için artık mucize beklemiş olursunuz. Yani lecat mix'e, lecat kil bilyesi ya da bambaşka bir materyale almanızın da faydası olmayacaktır. Ama daha önemlisi yaprak zararlıları. Yaprak zararlılarıyla mücadele etmeden, o olayı tamamen bitirmeden bitkinizi besleyiciliği olan bir ortama almamanızı öneririm. Var olan saksısı içerisinde tedavinizi yapın. Her şeyinden kurtulun. Hiçbir şekilde üzerinde bir süre görmediğinizden emin olun. Ondan sonra alın. Biliyorsunuz yaprak zararlarıyla mücadele ederken bitkiyi beslemiyoruz. Bu da besleyiciliği olan bir malzeme. Üstelik yumurtalarını, yavrularını da taşımak istemezsiniz bu ortama. Lecat Mix'in içerisinde herhangi bir şekilde yabancı ot tohumudur, yaprak zararlısıdır, sinektir, böcektir, bunların hiçbirisi olmayabilir. Ama siz bitkinizi arındırmadan bu ortama alırsanız bu problemleri beraberinde getirmiş olursunuz. Kaktüs ve sukulent bakımımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Açıklamalardaki linki hatırlatıyorum. Bir yıl boyunca Gizem 10 kodunu kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.